Evet, hata türlerinde bir diğer hatamız runtime, yani çalışma zamanı hataları. Eğer ki arkadaşlar kodunuzu yazdınız, kodunuzda herhangi bir sintaks problemi yoksa ve bu kodunuz kodunuza baktığınızda semantiğinde herhangi bir problem yoksa, kodunuz derleniyorsa ve çalışma zamanında derlendikten sonra çalışma zamanında hatalar alıyorsanız işte bu hatalara, bu patlamalara sebebiyet veren hatalardır çalışma zamanı dediğimiz hatalar. Arkadaşlar, yazılım ayaktayken ortaya çıkan bir takım aykırı durumlardan dolayı programın işletim sistemi tarafından kesilmesi, bir başka deyişle de sonlandırması durumudur. Uygulamayı sen ayağa kaldırdın, çalışma zamanında herhangi bir hata, bir aykırılık söz konusu olursa işletim sistemiyle hani entegrasyon oluyordu ya, hani bir iletişim kuruyorduk nihayetinde. İşte işletim sistemi kendi üzerinde çalışan yazılımlardan herhangi birinde bir aykırı durum görürse onu çalışma zamanında sonlandırıyor. Sonlandırırken de belirli bir mesaj gönderiyor. İşte biz buna da çalışma zamanı hataları diyoruz. Çalışma zamanı hataları programın işleyişinin ortasında direkt kullanıcıya temas edecek hatalardır. Yani sen kullanıcısın, diyelim ki Word'ü kullanıyorsun. Yazdın, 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 yazdın. Orada bir aykırı durum oluştu yazılımsal boyutta. Şak diye bir anda karşına hata geldi, değil mi? İşte o hata çalışma zamanı hatasıdır. Biz bunu günlük bilgisayar kullan- kullananlar genellikle oynadığı oyunlarda ya da çalıştırdığı programlarda çalışma zamanı hatalarıyla çok fazla karşılaşabilirler. E, görüldüğü gibi biz bu ekrana yıllardır çok da yabancı değiliz arkadaşlar. Hasbelkader bir internet, e, bilgisayar kullanıcısı bu hatalarla karşılaşmış olacaktır. Şimdi bir yazılımcı olarak benim geliştirdiğim bir yazılımda son kullanıcının hatayla karşılaşmasını istemem. Neden mi? Çünkü genellikle kültürden kültüre boyutu değişse de arkadaşlar gerçekten insanın kulağını kaşındıran Ee, çok ağır sözler edebiliyorlar. Son kullanıcılar bu konuda biraz birazcık vicdansız olabiliyorlar. Hani şaka bir yana son kullanıcıya bir yazılımın hatayı göstermesi, kullanıcı kullanım esnasındayken hatayla karşılaşması ticari açıdan da sıkıntı yaratacaktır. Nihayetinde kullanıcının tercih, şimdi nasıl ki bir insan mont alırken kaliteli bir markadan kaliteli bir mont alıyor. Aynı şekilde kullanıcı yani senin yazılımını kullanabilmesi için, tercih edebilmesi için hatalardan arındırılmış, arayüzü güzel, e, kullanıcının işlemlerine hızlıca ve efektif boyutta eşlik edebilen yazılım olması gerekiyor, değil mi? Arada böyle hata fırlatan, kullanıcıyı iş yaparken durduk yere böyle ekranlarla oyalayan bir yazılımı hangi kullanıcı tercih edebilir? Ve nihayetinde şöyle düşünün, yani siz hangi yazılımı yazarsanız yazın elbette ki bir rekabete girdiğiniz başka bir marka tarafından aynı yazılım gene üretiliyordur. Mümkün mertebe bir yazılımın son kullanıcıya hata göstermemesi gerekiyor arkadaşlar.
Böyle bir durumda çalışma zamanında alınabilecek olan hataları, olası hataları yönetmek ve bir şekilde manipüle etmemiz gerekecektir. Şimdi senin çalışma hatasında alabileceğin olası hataları bir şekilde tespit edebilmen lazım. Ve tespit edebildiğin durumlarda alınabilecek olası çalışma zamanı hatalarını kullanıcıya çaktırmadan, göstermeden manipüle etmen lazım. Bununla ilgili örnekler vereceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle, çalışma zamanı hataları genellikle kullanılan mimaride ön tanımlı mesajları verecektir. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar, olmayan bir dosyayı yazılımınızla açmaya çalıştığınızda mimarinizde olmayan dosyayı yazılımla açmaya çalıştığına dair bir ön tanımlı mesaj varsa bunu verecektir. Yoksa bu hatayı işletim sisteminde o seviyede verecek. İşletim sisteminde tanımlanmış seviyedeki mesajın karşılığı, hatanın karşılığı hangi mesajsa verecektir işletim sistemi tarafından. Şimdi arkadaşlar, bir yazılım kendisinde çalışma zamanında alınan hataları işletim sistemi seviyesinde mesajlarla veriyorsa bu mesajlar çok anlamsız ve kompleks bir türde olabilir. Dolayısıyla biz bunları da istemeyiz. Şimdi kullanıcı orada örneğin metinsel bir değer yazması gereken yere sayısal değer yazdı diyelim ve bununla ilgili arkada çalışan kod metinsel çalışan bir kod olduğu için sayısalda hop patladı. E şimdi biz burada şunu yazmalıyız mesela, kullanıcı şunu görmeli. Ya kardeşim işte metinsel yazman yere sayısal bir değer yazdın diye görmeli. Örnek veriyorum. Şimdi bunu görmeyip de işletim sistemi seviyesinde hani karman çorman bir hata alıyorsa kullanıcı da neden hata yaptığını bilemez. Ve bunun loglama sistemleri de olacak ileride. Mimarisel yapılanmalarda yazılım hata veriyorsa verilen hata bir yere kaydedilir ki biz yazılımcılar daha sonraki süreçte onu daha sağlam bir şekilde geliştirelim, onu minimize edelim diye. E, loga baktığında da bir şey anlamazsın. Dolayısıyla arkadaşlar çalışma zamanı hatasında olması gereken durum hataların önceden programcılar tarafından tespit edilip daha anlaşılabilir bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Ha, şimdi sen bir yazılım geliştirdin. Geliştirdiğin yazılımda çalışma zamanında alabileceğin olası hata durumlar varsa bunları senin önceden tespit etmen ve öngörebilmen ve bir şekilde önlem alman lazım. Ya da anlamlı bir şekilde manipüle etmen lazım. Tabii bunun için arkadaşlar çalışma zamanı hatalarının sağlam bir öngörüyle tespit edilmesi, yani çalışma yapılması gerekiyor. Ee, şimdi bir sonraki slaytımıza geçersek çalışma hatalarını, çalışma zamanı hatalarını önceden kestirmek oldukça zor olabilmektedir. Nihayetinde sen bir yazılım yaptın ama yani önceden bunun süreçte verebileceği hatalar, belki bir dakika sonra, belki üç gün sonra verebileceği hataları öngörebilmek bazen zor olabiliyor. Bak mümkün değil demiyorum ama zor olabiliyor. Hele hele bu hataları öngörebilmek genellikle testerların işidir. Ve yazılımcı olarak sen bunu görüyorsun, uygulamayı yani yapabildiğin kadar yapıyorsun, uygulamayı koydun.
Tester dediğimiz testçi arkadaşlara verdin. Artık bunlar durmadan test ediyor. Uygulamanın e, hangi çalışma zamanı durumlarında hataları var. Bunların hepsini test ede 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 yani kullanarak, kullanıcı olarak test ederek bunlar uygulamadaki çalışma zamanı hatalarını rapor ediyorlar. Ve tespit edilenler biz yazılımcılar tarafından tespit edilen noktaya göre uygun çözümlerle manipüle ediliyor. Uygulamada mümkün mertebe test edilerek çalışma zamanı hataları tespit edilmeli ve programcı tarafından tanımlanmalıdır. Şimdi diyelim ki iki sayıyı toplayan bir yazılım geliştirdim. Şimdi ben geliştirdim bu yazılımı, sana gönderdim. Sen de tester'sın. Şimdi iki sayıyı toplayan e, ve bu iki sayının dışarıdan kullanıcı tarafından girildiğini varsayalım. Şimdi toplama işlemi nerede yapılıyor arkadaşlar? Sayısal türlerde yapılıyor değil mi? Şimdi kullanıcının girmiş olduğu değerler ya sayısal değilse, ha sayısal olmadığı durumda patlıyor işte bak. Semantikte bir sıkıntı yok. Sen Ahmet'le Mehmet'i toplamaya çalıştığında, aritmatik işleme tabi tutmaya çalıştığında orada uygulama patlıyor. Gittin, ben sana tester'a verdim. Sana verdim. Sen şimdi bunu deniyorsun. Dedin ki üçü girdin, beşi girdin, topladın. Sonuç olarak orada sekiz değeri döndü. Bunda sıkıntı yok. Bir de tester olarak dedin ki ya dur ben buradaki metinsel no, metinsel girebildiğim alanlara metinsel değer girebiliyor muyum? Değer girebildiğim alanlara metinsel değer girebiliyor muyum? Bunu bir test edeyim diyorsun ve Ahmet diyorsun. Diğerine de Hilmi diyorsun örneğin. Enter'a basıyorsun. Pat, şat orada patladı. Ha, hemen bana rapor ediyorsun. Diyorsun ki ya Genç Hoca, senin yazmış olduğun bu uygulamada şu noktaları, şu değerleri, şu cinste değerleri girdiğimde şöyle patlıyor bak. Ya bunları engelle, sadece tek bir değerde e, veri girilebilsin ya da patlama oluyorsa düzgün bir şekilde kullanıcıyı uyaralım. Anlaşıldı mı? Düzgün bir şekilde kullanıcıyı uyaralım. İşte tester dediğiniz durmadan ilgili yazılımı dener. Deneme yanılma yöntemleriyle de hangi durumlarda, hangi değerlerde, hangi parametrelerde bu, bu yazılımın zaman çalışma zamanı hatası verdiğini tespit ederler. Ne yaparsak yapalım tüm bunlara rağmen gözden kaçan hatalar çalışma hataları olacaktır. Dolayısıyla bir programın gelişimi sahadaki belli bir sürece bağlıdır arkadaşlar. Ya en nihayetinde Facebook olsun, Instagram olsun bunlar senin benim sayemde gelişti. Yani sen bir şey yapıyorsun, patlıyor orada değil mi? Hop adamlara rapor gidiyor, onu düzeltiyorlar. Yani milyarlarca insanın günlük hayatta kullandığı bir yazılımı, e, yazılımda aldıkları hatayı üç beş kişilik arkadaki ekip ne kadar, hangi ömürle, kaç tane, e, kaç kere denemeyle test edebilir ki? Haksız mıyım? Son kullanıcının da almış olduğu hataları bir şekilde log mekanizmalarıyla toplayıp nerelerde, hangi durumlarda, hangi değerlerde, hangi parametrelerde çalışma zamanı hataları alınıyormuş tespit edilebilir. İşte bu da artık yapılan yazılımın süreçteki e, şeyine bağlı. Hani süreçteki kullanıcıdan gelen dönütlere, bilgilere bağlı olacaktır. Ya zaten hayat da böyledir arkadaşlar. Birisi araba üretiyor. Ürettiği araba ilk ürettiğiyle Yani iki binde ürettiği bir segmentle şimdiki segment arasındaki fark, arada bir tank farkı var neredeyse. Diğeri neredeyse yürürken dağılacak ama şimdiki arabalar arkadaşlar bayağı hani e, gelişmiş vaziyette. İşte burada gelişim sürecini tamam bilim ilerletiyor ilerletmesine ama kullanıcılardan gelen, işte trafiklerden gelen, kaza oranlarından gelen, raporlarından gelen bütün raporların değerlendirmesi sonucunda artık gelişiyor. Yani artık bazı şeyleri sahaya sürülmesi gerekiyorsa da sürülüyor arkadaşlar. Sahaya sürülmüş olan bir yazılımda bu sahadaki sürecinde toplanan loglar ve son kullanıcı dönütleri değerlendirilerek çalışma zamanı hataları gene tespit edilebilmekte. Bundan da bahsetmiş olduk. Tespit edilen çalışma zamanlarının manipülasyonunun oldukça önemli olduğunu söyledik. Nihayetinde direkt bodoslama kullanıcıya vermektense hatayı, ilgili patlamayı sen manipüle edip kullanıcıya başka bir şekilde başka bir hata vermen daha doğru olacaktır. Hani kullanıcı onu bir yazılımın gereği gibi düşünsün. Hani bir patlama, bir hata değil de yazılımın gereği olan bir uyarı gibi düşünmesini sağlaman lazım. Asıl soru şu. Peki bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar, yazılımdaki hata kontrol mekanizmalarını devreye sokarak. Şimdi dikkat. Hata kontrol mekanizması dediğimiz bu başlık, hatta bir kısmınızın bildiği try catch yapılanması ki onu göreceğiz sonra. Yani o try catch dediğim mekanizma hata kontrol mekanizmasının ta kendisi. Çalışma zamanı hatalarını kullanıcıya hissettirmeden yakalayabilmek ve ilgili hatayı manipüle etmek için var olan bir yapıdır. Arkadaşlar, hata kontrol mekanizması çalışma hataları için vardır. Bir önceki gördüğümüz sintaks ya da semantik hatalar için çalışma zamanı e, try catch yapılanmasını kullanamazsınız. Ya da sonradan göreceğimiz mantıksal hatalar olacak. Mantıksal hatalarda da gidip try catch yapılanmasını kullanamazsınız. Onların çözümleri başka. Ama bizim için ticari açıdan kritik arz eden çalışma zamanı hatalarını bir şekilde manipüle edebilmek için işte try catch dediğimiz hata kontrol mekanizmaları bunlar için söz konusudur. Çalışma zamanı hatası için söz konusudur. Anlaşıldı mı? Evet, şimdi arkadaşlar bizim ee, sunumumuz sona erdi. Artık çalışma zamanı hatalarının ne olduğunu biliyoruz. Neymiş? Çalışma zamanı semantik açıdan, sintaks açısından herhangi bir problemin olmadığı bir durumda alınan hatalarmış. Bunlar kullanıcıya gösterilmeksizin manipüle edilmesi gereken hatalar. Çünkü ticari açıdan risk taşıyor. İşte risk taşıdıklarından dolayı bunları çalışma zamanında olası olan bu hataları bir şekilde manipüle etmemiz lazım. İşte bunu da yapabilmek için arkadaşlar çalış, hata kontrol mekanizmalarını yani try catch bloklarını kullanmamız gerekecek. Sonraki dersimizde bu bloklarla ilgili detaylara gireceğiz. En son arkadaşlar, yani bu çalışma hatalarını, çalışma anı hatalarını bitirdikten sonra en son mantıksal hataları inceliyor olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde çalışma zamanı hatalarının detaylarına giriyor olacağız.